40 yılın ardından hayatımda hiç beklemediğim bir şey oldu. Yeniden sevmek. Merhaba, benim adım Elif. 52 yaşındayım. Son 5 yıldır yalnızdım. Eşim Murat, 28 yılın ardından aramızdan ayrıldı. Hayatımın sürprizlerle dolu olmadığını sanıyordum. Ta ki o sabah kapımda beliren genç adamla her şey değişene dek. Evimiz Ankara'nın sakin bir semti olan Mamak'ta. Küçük ama huzurluydu. Murat'la birlikte geçirdiğimiz yılların anıları duvarlarımızda, bahçemizde saklıydı. Sabahları erken kalkmak benim için bir alışkanlıktı. 40 yıl boyunca onun kahvesini hazırlamıştım. Şimdi yalnızdım ama bedenim hala o ritme uyuyordu. Sessizlik, çocukların koşuşturduğu günlerden çok farklıydı. Her köşede bir boşluk vardı. O sabah yeni bir dolap almıştık. Eskisi yıpranmış, kapakları artık kapanmıyordu. Kızım Derya, "Anne, yeni dolap daha iyi olur. Hem sen bunu hak ediyorsun," demişti. İkna etmek kolay olmadı ama sonunda kabul ettim. Ertesi gün sabah 8.00'de kapı zilim çaldığında dışarı baktım. Karşıda genç, kaslı, koyu saçlı bir adam duruyordu. Üzerinde mavi iş üniforması, elinde alet çantası vardı. "Günaydın, ben Emre. Dolabı kurmak için geldim," dedi. İçeri davet ettim. Kalbim tuhaf bir hızla atıyordu. Onun güçlü elleri, makinelerden ve güneşten bronzlaşmış teni, gözlerindeki samimiyet beni eski günlere götürdü. Dolabın kapaklarını açarken içinden eski kıyafetler, Murat'ın mektupları çıktı. "Emre, isterseniz ben çıkarayım," dedi. Ama ben kendim dokunmak istedim. O an geçmişle yüzleşmek gibi bir şeydi bu. Yıllarca sakladığım anılarla yalnız kalmak. Emre'nin varlığı garip bir sıcaklık getirdi evime. Aramızda sözcüklere dökülemeyen bir bağ oluştu. Onunla kahve içmek, birlikte dolabı kurmak bana yeniden hayat verdi. Yalnızlık perdesi yavaş yavaş kalkıyordu. Emre'nin nazik soruları, gözlerindeki anlayış beni hayata bağladı. "Elif Hanım, bu dolap yeni bir başlangıç," dedi bir gün. "Belki de siz de." O an anladım ki yaşım sadece bir sayıydı ve kalbim hala sevmeye hazırdı. Ama bu yeni hikaye beraberinde beklenmedik zorluklar ve sırlar getirecekti. Henüz bilmiyordum ama hayatımın en büyük değişimi şimdi başlıyordu. 5 yıl boyunca evimde yalnızlık hüküm sürmüştü. Murat'ın yokluğunda zaman adeta durdu. Geceler sessiz, gündüzlerse anlamsızdı. Çocuklar büyümüş, kendi hayatlarına çekilmişti. Derya ve oğlu Can, şehir merkezindeki küçük bir apartmanda yaşıyorlardı. Oğlum Serkan ise Eskişehir'de ailesiyle beraberdi. Hafta sonları gelen ziyaretleri evime bir nebze neşe katıyordu ama o boşluk hala vardı. "Anne, yeni dolap gerçekten iyi olacak," diyordu Derya. "Evin havası değişir, sen de değişirsin."
Başta buna inanmak istememiştim ama o sabah Emre geldiğinde içimde bir şeyler kıpırdanmaya başladı. Nasıl anlatmalıydım? O, kapı aralığında dururken bile evdeki o soğuk sessizliği kırmıştı. Gözlerindeki kararlılık, sıcak gülümsemesi beni hem rahatlattı hem de heyecanlandırdı. Elinde getirdiği tornavida, çekiç ve vidalarla dolu çantası bana bir işçinin değil, hayatıma yeni bir sayfa açan biri gibi görünüyordu. Mutfakta taze pişirdiğim kahvenin kokusu Emre'nin derin nefesiyle karışıyordu. Üzerinde mavi iş tulumu, ayaklarında sağlam iş botları vardı. Gençliğinin verdiği dinçlikle hareket ediyordu. O an fark ettim ki yıllardır unutmuşum böyle bir enerjiyi hissetmeyi. Kendi elleriyle dolabı söküp yeni parçaları birleştirirken, her hareketinde hayatın ritmini hatırlıyordum. Eski dolabın kapaklarını açtığımda içinden üzerimde yıllardır giymediğim kıyafetler, Murat'ın bana yazdığı sevgi dolu mektuplar çıktı. "İsterseniz ben çıkarayım," dedi Emre. Ama ben ellerimi uzattım. Kendi ellerimle dokunmak istedim. O an geçmişle yüzleşmek gibi bir duyguydu bu. Yıllarca sakladığım anılarla baş başa kalmak. Emre'nin varlığı evime sıcak bir rüzgar gibi doldu. Gözlerindeki samimiyet ve nazik sözleri içimde uzun zamandır hissetmediğim bir güven duygusu uyandırdı. "Elif Hanım, bu dolap yeni bir başlangıç," dedi bir gün. "Belki de siz de yeni bir sayfa açmalısınız." İşte o an anladım ki yaş sadece bir rakamdı ve kalbim hala sevmeye hazırdı. Ama bu yeni hikayenin beraberinde getireceği sürprizlere henüz hazır değildim. Evimin kapısından içeriye giren bu genç adam, hayatımı kökten değiştirecek o ilk adımı atmıştı bile. O sabah Emre'nin evime gelişiyle birlikte zaman farklı akmaya başladı. İlk başta sadece bir dolap montajcısıydı. İşini yapıp gideceğini düşünmüştüm. Ama onun varlığı evimin sessizliğini bozdu. Ruhumun derinliklerinde unutulmuş duyguları uyandırdı. Gözlerinin karanlığı, güçlü ellerinin hareketlerindeki dikkat beni hem büyülüyor hem de ürpertiyordu. Mutfakta kahve kokusu yayıldı. 40 yıllık alışkanlıkla hazırladığım taze ekmeğin yanında Emre sessizce çalışıyordu. Onunla aramızda kelimeler azdı ama bakışlarımız çok şey söylüyordu. Eski dolabın kapaklarını açarken içinden yıllardır sakladığım kıyafetler, Murat'ın bana yazdığı mektuplar çıktı. O an yaşadığım duygular karmakarışıktı. Hüzün, özlem ve bir yandan da yeni bir umut. Emre, "İsterseniz ben çıkarayım," dediğinde istemeden de olsa ona güvendim. O sadece bir yabancı değil, aynı zamanda geçmişimle bağlarımı nazikçe çözen bir dosttu artık. O gün ilk defa uzun zamandır kalbimde bir kıpırtı hissettim. Belki de yeniden sevebileceğime dair bir işaretti bu. Emre'nin gençliği, enerjisi ve samimiyeti bana hayatın yeni bir sayfa açabileceğini hatırlattı.
Elif Hanım, bu dolap sadece mobilya değil, aynı zamanda yeni başlangıçların simgesi olabilir, dedi bir ara. Sözleri içimde yankı buldu. İçimde hem korku hem de heyecan vardı. Kaybettiğim yılların ardından yeniden sevmek ve sevilmek ne kadar mümkün olabilirdi? Emre'nin varlığı benim için hem bir umut hem de bilinmezlikle dolu bir kapıydı. Ve ben o kapıyı aralamaya başladım bile. O gün Emre işe başladıktan sonra evin havası değişmişti. Eski dolabın parçaları bir bir yere kaldırılırken içimde de yıllardır kilitli kalan duygular hareketlenmeye başlamıştı. Onun güçlü elleri dikkatlice vidaları sıkarken, ben de kendi içimdeki kırıklıkları tamir etmeye çalışıyordum sanki. Emre çalışırken ben mutfakta kahve hazırladım. Kahve aroması evin her köşesine yayıldı. Yanında fırından yeni çıkmış mısır ekmeği vardı. Annemin yıllardır kullandığı tarifle yapmıştım. Bu küçük ritüel bana hem huzur veriyor, hem de Emre'nin varlığıyla birleşince içimde tuhaf bir sıcaklık oluşturuyordu. Odaya her adım attığında kalbim biraz daha hızlı atmaya başladı. Emre'nin derin kahverengi gözleri bana baktığında, sanki yılların yükünü hafifletmeye çalışıyordu. O an hissettiğim şey yalnızlık değil, yeniden var olabilme umuduydu. Dolabın içinden çıkan Murat'ın eski mektupları ve kıyafetler geçmişle yüzleşmemi sağladı. Bir yandan hüzünlendim, bir yandan da bu anılarla barışma fırsatı buldum. Emre'nin nazik bakışı sanki her şey yoluna girecek diyordu. Çalışması ilerledikçe aramızdaki mesafe yavaş yavaş azaldı. Konuşmalarımız kısaydı ama anlam yüklüydü. O sadece dolabı değil, benim dünyamı da tamir ediyordu. Elif Hanım, hayat bazen beklenmedik sürprizlerle doludur, dedi. Belki de bu dolap sizin için sadece bir eşya değil, yeni bir başlangıçtır. Kafamda bin bir soru vardı. Yeniden sevmek, güvenmek mümkün müydü? Emre'nin varlığı bu sorulara cevap ararken aynı zamanda cesaretimi de artırıyordu. O an fark ettim ki hayat 52 yaşında bile yeniden aşka ve hayata tutunma şansı veriyordu. Ve ben o şansı değerlendirmek istiyordum. Emre'nin elleriyle dolabı kurarken, ben de kendi hayatımda uzun zamandır unuttuğum bir duyguyu yeniden keşfetmeye başlamıştım. Arzu. O güçlü genç ellerin hareketleri bana yıllar önce Murat'la yaşadığım o tutkuyu anımsatıyordu. Ancak Emre'de başka bir şey vardı. Taptaze, heyecan verici ve beklenmedik. O gün üzerimde ince, açık yeşil bir bluz ve siyah kalem etek vardı. Saçlarımı özenle topladım. Yüzümü hafifçe pembeleştiren allık ve dudaklarımda hafif bir şeftali parlatıcı vardı. Boynumda Murat'ın evlilik yıldönümümüzde hediye ettiği inci kolye parıldıyordu. Emre'nin bakışları üzerimdeki bu zarafeti fark etmişti. Gözlerindeki hayranlık ve sıcaklık beni hem utandırıyor hem de büyülüyordu.
Dolabın montajı ilerlerken ara ara göz göze geliyorduk. O anlarda kalbim sanki hızla ritim değiştiriyor. Nefesim kesiliyordu. Emre hafif kırlı iş tulumunu çıkardığında altında beyaz, vücuda oturan bir tişört vardı. Güçlü kolları ve bronz teni dikkatimi çekti. İş bitiminde terden hafif nemlenen saçları ve tıraşlı yüzüyle bana bakışı yıllardır hiç hissetmediğim bir elektriklenmeyi yaşattı. "Bir kahve molası verelim mi, Elif Hanım?" diye nazikçe sordu. Ben de küçük bir tebessümle kabul ettim. Mutfakta birlikte kahve içerken ellerimiz tezgahın üzerinde birkaç kez istemsizce birbirine dokundu. O dokunuşta yaşadığım bütün yalnızlık ve özlem bir anda eriyip gitti. "Bu evin her köşesi bir hikaye anlatıyor," dedi Emre. "Ama bence en güzel hikaye sizin yeni hayatınız." O sözler kalbimde yankılandı. O an anladım ki sadece dolap değil, ben de yeniden kuruluyordum. Emre'nin yanında kendimi yeniden kadın olarak hissediyordum. Arzularımla, umutlarımla, korkularımla. Bu yeni başlangıcın heyecanı içindeyken hiç beklemediğim bir şey oldu. Kapı zili çaldı ve o an hayatımın en büyük sırrıyla yüzleşmeye hazır değildim. Kapı zili çaldığında kalbim yerinden çıkacakmış gibi attı. Kim olabilir ki sabahın erken saatinde? Emre'nin varlığı evime yeni bir soluk getirmişti ama bu beklenmedik ziyaret huzurumu bozdu. Derin bir nefes aldım. İnci kolyemi hafifçe sıktım ve kapıya yöneldim. Gözlerimi kapıdaki küçük pencereden geçirdim. Karşıda iş tulumunu çıkarmış, gündelik kıyafetlerle, kot pantolon ve açık mavi gömlek içinde Emre duruyordu. Saçları hafifçe nemli, sanki daha yeni duş almış gibiydi. O an içimde garip bir heyecan ve korku karışımı yükseldi. Neden tekrar gelmişti? Dolap zaten kurulmuştu. Her şey yolundaydı. Kapıyı açtım. Yüzündeki sıcak gülümseme beni aniden rahatlattı. "Merhaba, Elif Hanım. Dolapla ilgili bir şey kontrol etmek için geldim," dedi. Ama gözleri başka bir şey söylüyordu. Kelimelerden daha derin, daha samimi bir şey. Onu içeri davet ettim. Koridorun sessizliği içinde beraberce yürürken, evin her köşesi biraz daha canlı görünmeye başladı. Geçmişin ağır yükü Emre'nin varlığıyla hafifliyordu. Salonun köşesindeki eski halı, Murat'ın bana aldığı tablo, hepsi anıların birer parçasıydı. Ama artık farklı bir anlam kazanıyordu. Emre, "Dolap mükemmel oldu," dedi. "Ama ben asıl sizinle bir şey paylaşmak istiyorum." Gözlerindeki kararlılık kalbimde daha önce hissetmediğim bir heyecan yarattı. O an hayatımın beklenmedik ama kaçınılmaz dönüşü başladı. "Sizinle tanıştığımdan beri hiç hissetmediğim şeyleri hissediyorum," dedi. Sesi titriyordu ama içtenliğinden ödün vermiyordu. "Bu sadece mobilya işi değil. Benim için bir başlangıçtı. Size olan hislerim düşündüğümden çok daha derin.
Dizginleyemediğim duygularla yüzleşirken içimde korku, umut ve tutku birbirine karıştı. Emre'nin sözleri beni hem ürkütüyor hem de özgür bırakıyordu. O an anladım ki bu hikaye sadece dolabın montajından çok daha fazlasıydı. Ve ben artık geri dönülemez bir yolun tam ortasındaydım. Emre'nin o sözleri ruhumda yıllardır suskun kalan bir yankı gibi çınladı. Duygularım beklenmedikti ama gerçek, dedi gözlerindeki heyecan ve samimiyetle. Kalbim hızla çarparken ellerim istemsizce inci kolyemi sıkıyordu. Onun sözleri geçmişin gölgesinden sıyrılıp yeniden ışığa çıkma çağrısı gibiydi. O gün üzerimde yeşilin en canlı tonlarından biri olan, diz hizasında hafifçe vücuda oturan bir elbise vardı. Saçlarımı gevşek bir topuz yapmış. Yüzümü hafifçe pembeye boyamıştım. İnci kolyem boynumda parıldıyor. Emre'nin bakışlarıyla birleşince içimde tarifsiz bir sıcaklık oluşuyordu. Bir yandan heyecan, bir yandan korku içindeydim. Böyle hissetmek ne garip diye düşündüm. 5 yılın ardından yeniden sevmek, arzulanmak hepsi bir rüya gibi. Ama Emre'nin varlığı o rüyayı gerçeğe dönüştürüyordu. Bir an durakladım. Derin nefes aldım ve cesaretimi topladım. Emre dedim. Ben de sana karşı boş değilim. Seni sadece dolap kurarken değil, hayatımın yeni bir bölümü olarak görüyorum. Gözlerimiz birbirine kenetlendi. Aramızdaki sessizlik en anlamlı kelime oldu. O an genç adamın elleri hafifçe elimden tuttu. Dokunuşu, yılların yorgunluğunu sildi. Elif Hanım, birlikte yeni bir hayat kurabiliriz, dedi. Sesi umut doluydu. Kalbim ilk defa uzun zaman sonra huzurla doldu. Hayatımızın en büyük sınavı kapıdaydı. Komşumuz, mahalledeki dedikoduları başlatan kişi, kapıda duruyordu. Gözlerindeki merak ve yargı dolu bakış, içimde fırtınalar kopardı. O an anladım ki gerçek aşk sadece kalpler arasında değil, dış dünyanın acımasız yargılarıyla da mücadele etmekti. Ve biz birlikte bu mücadeleye hazırdık. Ama bu savaşın sonunda ne olacağını kimse bilmiyordu. Kapıdaki komşunun yüzündeki o meraklı, yargı dolu ifade içimde fırtınalar kopardı. Mahallede dedikoduların başladığını biliyordum. Ama gerçekle yüzleşmek bambaşkaydı. O an hayatımın en büyük sınavının kapıdan gireceğini hissettim. Üzerimde koyu mavi, diz hizasında hafifçe vücudumu saran bir elbise vardı. Saçlarımı arkadan topladım. Yüzümde hafif bir gülümseme saklıyordu. Ancak kalbim hızlı ve endişeliydi. Emre yanımdaydı. Onun varlığı içimde bir güç kaynağıydı. Ama dışarıdaki dünya için bu yeterli olmayabilirdi. Komşu içeri adımını atar atmaz gözleri Emre'deydi. Merhaba, Elif Hanım. Sizi ve genç arkadaşınızı görmek ne güzel, dedi. Sesi alaycı bir ton taşıyordu. Mahallede konuşulanlar doğru mu acaba? Diye ekledi. Bakışları keskinleşti. Emre dik duruşuyla cevap verdi.
Burada önemli olan iki insanın birbirine saygı duymasıdır. Başkalarının ne dediği değil. Sözlerindeki kararlılık beni gururlandırdı. O an anladım ki gerçek aşk sadece kalpler arasında değil, tüm dünyaya meydan okumaktı. Yaş farkı, toplumun beklentileri, dedikodular, hepsi üstümüzde bir yük gibi duruyordu. Ama Emre ve ben bu yükü birlikte taşıyabilecek güçteydik. Göz göze geldiğimizde sessiz bir anlaşma yaptık. Ne olursa olsun birbirimizin yanında olacaktık. Mücadeleye hazırdık. Ama hayatın bu yeni sayfası beklenmedik sürprizlerle doluydu. Çünkü sevgi bazen en karanlık gölgelerden doğar ve büyür. Ve bizim hikayemiz işte tam da o an başlamıştı. O an üzerimde açık krem rengi, hafifçe vücudumu saran diz hizasında bir elbise vardı. Saçlarımı gevşek bir topuz yapmış. Dudaklarımı doğal tonlarda boyamıştım. İnci kolyem boynumda parıldarken Emre'nin gözlerine baktığımda içinde bulunduğumuz durumun ağırlığını hissediyordum. Komşunun alaycı sözleri havada asılı kalmıştı. Emre dik duruşuyla yanıt verdiğinde içimde tarifsiz bir gurur yükseldi. O sadece benim değil, aynı zamanda yeni hayatımın da simgesiydi. İki insanın birbirine saygı duyması yeterlidir, dedi sakin ama kararlı bir sesle. O andan itibaren hayatımızın zorluklarla dolu bir mücadeleye dönüşeceğini biliyordum. Yaş farkı, toplumun yargıları, ailemin endişeleri. Bunlar karşısında dimdik durmak kolay olmayacaktı. Ama Emre ve ben birbirimize olan inancımızla bu engelleri aşabileceğimizi hissediyorduk. Göz göze geldiğimizde kelimelere gerek kalmadan anlaştık. Bu yol zorlu olabilir ama birlikte yürüyebileceğimizi biliyorduk. Ve o an hayatımın en büyük macerasının başladığını hissettim. Çünkü gerçek sevgi sadece iki kalp arasında değil, tüm dünyaya meydan okumaktı. Ama kim bilebilirdi ki bu hikaye bizi beklenmedik bir sırrın eşiğine getirecekti. Her şey bir telefonla değişecekti.